Dünyamızın geldiği nokta ortada.
Tamam, bir dakika bekle, ben açacağım kapıyı.
İklim değişiklikleri e, birçok sorunları da beraberinde getirdi. Tabii bunun tek müsebbibi olan yine insanoğlu, bizleriz de yaptıklarımızdandır diye buyuruluyor. Dün Cuma'ya gidenleriniz hatırlar, orada da çevreyle alakalıydı hatta hutbe. Ee, İslam'ın çevreye bakışı sunuldu. Günümüzün sorunları ve ona getirecek tedbirler sayıldı. Gidenler hatırlar. Deniliyor ki orada mesela abdest alırken akan nehirden israf etmeyiniz. Yani bu ne kadar e, çevreye olan duyarlılığı, israfı. Hakeza kıyametin koktuğunu görüyor iseniz elinizdeki ağacı toprakla buluşturun. Yine e, dilsiz olan e, diğer canlı hayvanlara merhamet ediniz ki size de merhamet edilsin. Böyle dinimizin esas itibariyle çevre konusundaki hassasiyetleri eğer hepimiz yerine getiriyor olsa idik veya insanlık getiriyor olsaydı bugün belki çevre sorunlarıyla karşı karşıya gel, gelmiyor olacaktı. Tabii yaşı müsait olanlar bilir, eskiden sadece hava kirliliği ile anılır iken bugün artık e, artıklardan tutun, efendime söyleyeyim ekolojik dengesinin bozulmasından tutun birçok sorunu da beraberinde getirdi. Şimdi geçmiş e, hükümetler döneminde çevreyle alakalı maalesef e, birçok e, geride kalmışlığı veya çağı takip edememenin sorunlarını e, ancak hükümetimiz döneminde biz yapılan çalışmalarla bertaraf etmenin gayreti içerisine girdik. Hepiniz e, Cumhurbaşkanımızın gayretiyle beraber eşinin dahi e, sıfır atık projesiyle alakalı ne kadar gayret ettiğini e, gözlerimizin önünde serilmekte. Bu etapta, bu çapta baktığımızda bizler ne yapmamız lazım bundan sonraki süreçte? Tabii en büyük çevre yenilenebilir enerji elde etmemiz. Yani işte hepimiz rüzgar gülü olarak tabir edilen halk diliyle görüyoruz. Hakeza G E S, güneş enerjisinin panellerini hepimiz bir yerlerde görüyoruz. Şu anda ülkemizde yüzde elli dört gibi yenilenebilir enerji kaynağına yöneldik. Bu çok büyük bir imkan ve çok büyük bir gelişme. Daha önce kömür santrallerinden e, ve araçların e, egzozlarından efendime söyleyeyim çevreye salınan karbon bir nevi bu tip yenilenebilir enerjiyle birazcık daha hafifletilmiş oldu. Geleceğimize, gelecek nesillerimize güzel bir çevre bırakmak için hepimiz çevreci olmamız lazım. Biz mesela en basitinden e, yaptığımız kongrelerde bile parti üyelerimiz adına ağaç, dikili bir ağacım olsun diye böyle bir kampanya, böyle bir etkinlikle arkadaşlarımızı davet etmiştik.
E, küçük bir şeydir ama önemli bir şeydir. Dikili bir ağaçın, herkesin bir ağa-, dikili ağacı olması hem çevre açısından e, kendisinin efendime söyleyeyim uhrevi hayatına etki edecek e, bir faaliyet olarak. Dolayısıyla e, çevreyle alakalı ne kadar kelam edilse gerçekten az. Çünkü çevre şartları oluşmadan insanlığın yaşaması bir kere e, söz konusu olamaz. Yaşanılır bir çevre için, onun yüzden diyorum ki yaşanılır bir çevre için e, gelecek nesillerimizin e, daha müreffeh yaşamaları için hepimiz çevreci olmalıyız. Hepimiz belki yakalarımıza çevreyle alakalı rozetler takmalıyız. Hatta ve hatta farkındalık oluşturmak adına belki kıyafetlerimizi bile zaman zaman çevreye uygun hale getirmeliyiz ki e, böylelikle çevreye olan duyarlılığımızı ifade etmiş olalım. Bu arada tabii bu, bunlar bütün hayat devam ediyorken maalesef e, olağanüstü olaylar da oluyor. İşte dün gece e, yaşayanlarımız, belki hissedenlerimiz olmuştur ama biz bayağı hissettik. Yani üç sefer aşağı indik. Bir deprem felaketi, bir depremle karşı karşıya kaldık. Allah beterinden korusun. E, doğa olayıdır ama Cenab-ı Hakk'ın takdiridir. Fakat e, bizim de ekolojik dengeyi bozmamızdan mütevellit işte su baskınları, seller, depremler, yangınlarla boğuşuyoruz. Esas itibariyle insanlığın geldiği bu noktada e, dünya üzerindeki hakkaniyetin de bir nevi bozulduğunun alameti, zayikasıdır bu esas itibariyle. Sözlerime son verirken tüm dünyada adaletin ve e, eşitliğe geldiği ve bununla beraber çevre şartlarının da herkese eşit dağıtıldığı bir dünya temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tekrar hoş
Öncelikle değerli başkanlarım, değerli basın mensupları hepinizi e, selamlıyorum. E, değerli basın mensupları, Dünya Çevre Günü bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana her yıl beş Haziran tarihinde çevrenin korunması konusunda dünya çapında farkındalık oluşturulması amacıyla kutlanmaktadır. Bu yıl ise bir yedi Haziran haftası Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla Türkiye Çevre Haftası olarak ilan edilmiştir. Bu sayede yalnız bir gün değil, bir hafta boyunca tüm Türkiye'de çeşitli etkinliklerle çevrenin önemini anlatarak, bu alanda yapılan çalışmaları paylaşarak hedeflerimizi ortaya koyuyoruz. Bu karar dolayısıyla Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz.
AK Parti olarak iktidara geldiğimiz ilk günden bu yana çevreye bütüncül bir bakış açısıyla yaklaştık. Şehirlerimizin uzun yıllar süregelen pek çok çevresel soruna acil çözümler üretirken bir yandan da orta ve uzun vadeli hedeflerimizi hayata geçirmenin gayreti içerisinde olduk. AK Parti belediyeciliği ile tanışan şehirlerimizde çöp, çamur, çukur, bataklığa dönmüş su kaynakları, hava kirliliğinden nefes alınamayan şehir manzaraları artık tarihe karışmıştır. Şehirlerimiz artık sıfır atıkı, sıfır atık maviyi, geleceğe nefesi, millet bahçelerini, mavi bayraklı plajları, yenilenebilir ve temiz enerjiyi konuşmakta, bu kulvarda adeta birbirleriyle yarışmaktadır. Geçtiğimiz yirmi yılda çevreyi korumak ve yaşatmak, iklim değişikliğiyle mücadele etmek adına sessiz devrimler olarak tanımladığımız sayısız hizmeti ve eseri milletimize kazandırdık. İklim değişikliğiyle mücadelede tüm dünyanın olmazsa olmaz olarak görüldüğü yenilenebilir enerjide yüzde elli dört kurulu güç seviyesine ulaştık. Avrupa'da beşinci sıraya yükseldik. Dünya genelinde orman varlığı her geçen gün azalırken Türkiye olarak orman varlığını arttıran nadir ülkelerden biri olduk. yirmi yılda iki milyon hektar üzerinde bir artışla en çok ağaçlandırma yapan ülkeler sıralamasında Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü sıraya yerleştik. Orman varlığının yanı sıra kentsel yeşil alan varlığımızı arttırmak adına seksen bir ilde seksen bir milyon metrekare millet bahçesi hedefiyle şehirlerimizin en merkezi noktalarında yüz yirmi yedi adet millet bahçesini vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Korunan alanlarımızı yüzde dokuz nokta altıdan yüzde on bir nokta dokuza çıkarttık. Ülkemizde yüz dört kilometresi millet bahçeleri içerisinde olmak üzere toplamda iki yüz yedi kilometre bisiklet yolunun ve yüz seksen yedi kilometre yeşil yürüyüş yolunun yapımını tamamladık. Atıkların ekolojik zararını önlerken aynı zamanda ekonomik bir değer kazanmak amacıyla Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından başlatılan ve uluslararası çapta ödüllere layık görülen Sıfır Atık Projesi'ni tüm yurtta yaygınlaştırdık. Ayrıca belirtmeliyiz ki hedeflerin hayata geçirilmesine hız kazandırmak amacıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız bünyesinde kurulan Türkiye Çevre Ajansı faaliyetlerini aralıksız sürdürmektedir. Ülkemizde kesintisiz ulaşımı sağlamak, mesafeleri kısaltırken karbon salınımını da azaltmak amacıyla kara, hava, demiryolu ve deniz yolu altyapımızı güçlendirirken sıfır emisyonlu aracımız Türkiye'nin otomobili TOGG'u da milletimize kazandırdık. Tüm bu çalışmalarla birlikte gelecek nesillere sadece temiz ve yaşanabilir bir çevre değil, aynı zamanda büyütülüp geliştirilecek yeni fikirler miras bırakmayı da ilke edindik.
Ülkemizde bütün bu gelişmeler olurken Balıkesir'imize on iki adet millet bahçesi, bir milyon beş yüz elli dört bin altı yüz seksen bir metrekare kazandırdık. Kazandırmaya devam ediyoruz. Balıkesir'de Çamlık ve Karesi Millet Bahçesi, İvrin'de Kepsut, Susurluk, Avran, Gömeç, Savaştepe ile yapımı devam eden Bigadiç, Dursunbey, Sazderesi, Sındırgı, Çamlık ve Kışla Millet Bahçelerini hizmete sunduk, sunmaya devam ediyoruz. Balıkesir'de iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılları arasında yirmi altı bin üç yüz altmış beş adet ağaç, beş yüz seksen üç bin dört yüz altmış beş adet peyzaj bitkisi, iki milyon üç yüz on iki bin iki yüz otuz yedi adet yazlık ve kışlık çiçek dikimi yapılmış olup, kentin yeşil alan miktarının artırılmasına yönelik çalışmalara devam etmektedir. Yeşil alan varlığımızı üç yüz otuz bir bin sekiz yüz üç metrekare arttırdık. yirmi beş bin seksen dört kilometre bisiklet yolu, şehrimizin geleceğine yönelik Büyükşehir Belediye'mizin nezdinde yenilenebilir enerji kurulu güç kapasitesini dört yüz elli kilovat'a çıkardık. Yine Büyükşehir Belediye'miz tarafından hizmete alınan sekiz adet yüz otuz yedi bin kişi, yirmi beş bin sekiz yüz yetmiş dört metreküp bölü gün kişi kapasite atık su arıtma tesisi, yüz yetmiş üç bin kişilik yirmi dört bin beş yüz otuz üç metreküp bölü gün kişi kapasiteli Bandırma Entegre Su Projesi, e, paket bir atık arıtma tesisi, altmış iki bin yedi yüz elli bin kişilik sekiz bin yedi yüz metreküp bölü gün kişi kapasiteli Erdek Kanalizasyonu ve Atık Su Arıtma Tesisine ait yapım çalışmalarımız devam etmektedir. İlimizde katı atık transfer istasyonu sayısı beşten on bire yükseltildi. Islah ve rehabilitasyonu yapılan düzensiz vahşi depolama sahalarının oranını yüzde üçten yüzde seksen beşe çıkararak iki milyon yedi yüz bin metreküp alanın rehabilitasyonu gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediye'mizin koordinasyonunda sağlıklı çevre, kaliteli yaşam hedefiyle tıbbi atık yönetimi faaliyetlerini etkin bir şekilde devam ettiriyoruz. İlimizde yer alan sağlık muayeneler, diş hekimleri gibi beş yüzün üzerinde tıbbi atık üreticisinden her gün dört bin kilogram tıbbi atık düzenli olarak ekiplerimizle toplanarak tesislerimizde sterilizasyon ve bertarafı sağlanmaktadır. İlimizde döngüsel ekonominin daha hareketli olması amacıyla sıfır atık pilot projeleri uygulanmaya başlanmış olup, bu kapsamda tarlada sıfır atık, atıksız adalar, sıfır atık caddesi, artık ilaç toplama, artık yemek toplama, artık ve artık yok atık yönetimi ve iklim değişikliği bilinçlendirme projeleri devreye alınmıştır.
Büyükşehir Belediye'mizin başlattığı çalışma ile çevrenin korunması, atıkların uygun bir şekilde yönetilmesi ve geri kazanılabilir atıkların kaynağında ayrı ayrı toplanarak döngüsel ekonomiye katkı sağlanması amacıyla Altı Eylül ilçesi yüzüncü Yıl ve Savaştepe caddelerini sıfır atık caddesi olarak belirlendi. Tarım alanlarında ortaya çıkan geri kazanılabilir ve tehlike atıkların yönetiminin sağlanması amacıyla tarlada sıfır atık projesi başlatıldı. Bütün bu çalışmalar devam ederken şehrimizi değişen iklim şartlarına dirençli hale getirmek için Büyükşehir Belediye'miz, İl Çevre ve Şehircilik Müdürlüğümüz koordinasyonunda Balıkesir Yerel İklim Değişikliği Aralık iki bin yirmi birde tamamlandı. Çevre Haftası etkinliklerimizi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüz ile koordinasyon içerisinde planladı, planlandı. Bu kapsamda Değirmenboğazı Mesire yerinde doğa yürüyüşü ve çevre etkinlikleri, entegre katı atık tesis ziyareti, Kadriye Kemal Gürel İlkokulu çevre eğitimi, Avlu Kongre ve Kültür Merkezi'nde stand çalışması, Burhaniye sahil temizliği ve çevre temizliği etkinlikleri gerçekleştirilecektir. Balıkesir il genelinde iki bin yirmi bir yılı toplamında otuz altı adet mavi bayraklı plajımız bulunmaktadır. iki bin on yılında başlayan mavi bayrak çalışmalarımız her geçen yıl artarak devam etmektedir. Değerli basın mensupları, Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti olarak her alanda olduğu gibi çevre konusunda da samimi ve gayretli çabalar ortaya koyuyor. Sözde çevrecilerin yaptığı gibi çevreyi kullanışlı bir siyaset alanı olarak görmüyoruz. Bizim için çevreci olmak, çevreyi ve tabiatı korumak ve yaşatmaktır. Bizim için çevreci olmak, ülkemizin dört bir yanını milyarlarca fidanla buluşturmaktır. Bizim için çevreci olmak, vatandaşlarımızın doğayla iç içe vakit geçirmesini sağlayacak millet bahçelerini hizmete sunmaktır. Bizim için çevreci olmak, elektrikli aracımızı TOGG'u üretmek, Türkiye'nin iddiasını dünyaya duyurmaktır. Bizim için çevreci olmak, atıkların çöpe atılmayacak kadar kıymetli olduğunu bilip sıfır atık projesini hayata geçirmektir. Bizim için çevreci olmak, atık su arıtma tesislerini yurdun dört bir yanına yaygınlaştırmaktır. Bizim için çevreci olmak, Edirne'den Hakkari'ye kadar kesintisiz bisiklet yolu hedefini ortaya koymaktır. Bizim için çevreci olmak, ülkemizin yeşil kalkınma devrimi ile birlikte iki bin elli üç yılında net sıfır emisyon hedefine ulaştırmak için çalışmaktır. İşte bu duygu ve düşüncelerle Balıkesirliler olarak evlatlarımıza yemyeşil bir yeryüzü, masmavi bir gökyüzü bırakmak, çevreyi korumak, yaşatmak noktasında gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Herkese bu sorumluluk doğrultusunda bizimle olmaya davet ediyor. Türkiye Çevre Haftası'nı ve beş Haziran Dünya Çevre Günü'nü kutluyoruz.
Evet, kıymetli arkadaşlar, bu tatil gününde vaktinizi ayırıp geldiğiniz için hepinize şükranlarımızı arz ediyoruz. Seneye inşallah daha güzel bir çevreyle buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kıymetli yönetim kurulu dava arkadaşlarımız, basınımızın güzide mensupları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Dünya Çevre Günü vesilesiyle bir araya geldiğimiz bu basın toplantımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Bu arada sözlerime başlamazdan önce bu vatanı bize canları pahasına emanet eden tüm şehit ve şühedamızı, tüm ecdadı ceddatımızı hürmetle, saygıyla ve rahmetle yad ediyoruz. Yine beş Haziran Çevre Günü kutlanırken bu sene Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Haziran'ın ilk haftası bir yedi Haziran tarihleri arasında Dünya Türkiye Çevre Günü olarak kutlamaya başladık. Bu etkinlik çerçevesinde birçok faaliyetler yapılmakla birlikte bugün de seksen bir ilde eş zamanlı olarak bir basın açıklaması yapılacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Başkanımız Nuri Çakmak kardeşim size basın bildirisini sunacak.
Alo e, abi e, bırak eve bırakabilirsin. Eve bırakabilirsin abi. Evde insan var. Ben şu an müsait değilim.
Bunun evvelinde bir iki kelam etmek isteriz. Çevreyle alakalı malumu dünyamızın geldiği nokta ortada.
Tamam, bir dakika. Bekle, ben açacağım kapıyı.
İklim değişiklikleri birçok sorunları da beraberinde getirdi. Tabii bunun tek müsebbibi olan yine insanoğlu bizleriz. Kendi elimizle yaptıklarımızdandır diye buyuruluyor. Dün Cuma'ya gidenleriniz hatırlar, orada da çevreyle alakalıydı hatta hutbe. Ee, İslam'ın çevreye bakışı sunuldu. Günümüzün sorunları ve ona getirilecek tedbirler sayıldı. Gidenler hatırlar. Deniliyor ki orada mesela abdest alırken akan nehirden suyu israf etmeyiniz. Yani bu ne kadar e, çevreye olan duyarlılığı, israfı. Hakeza kıyametin koptuğunu görüyor iseniz elinizdeki ağacı toprakla buluşturun.
Yine e, dilsiz olan e, diğer canlı hayvanlara merhamet ediniz ki size de merhamet edilsin gibi olsaydık veya insanlık getiriyor olsaydı bugün belki çevre sorunlarıyla karşı karşıya gel, gelmiyor olacaktı. Tabii yaşı müsait olanlardan tutun, efendime söyleyeyim ekolojik dengesinin bozulmasından tutun birçok sorunu da beraberinde getirdi. Şimdi geride kalmışlığı veya çağı takip edememenin sorunlarını e, ancak hükümetimiz döneminde biz yapılan çalışmalarla sıfır atık projesiyle alakalı ne kadar gayret ettiğini e, gözlerimizin önünde serilmekte. Bu etapta çevre yenilenebilir enerji kaynaklarını elde etmemiz. Yani işte hepimiz rüzgar gülü olarak tabir edilen halk diliyle görüyoruz. Hakeza G E S, güneş enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynağına yöneldik. Bu çok büyük bir imkan ve çok büyük bir gelişme. Daha önce kömür santrallerinden yenilenebilir enerjiyle birazcık daha hafifletilmiş oldu. Geleceğimize, gelecek nesillerimize güzel bir çevre bırakmak parti üyelerimiz adına ağaç, dikili bir ağacım olsun diye böyle bir kampanya, böyle bir etkinlikle arkadaşlarımızı davet etmiştik. Çevre açısından hem de kendisinin efendime söyleyeyim uhrevi hayatına etki edecek bir faaliyet. Çevre şartları oluşmadan insanlığın yaşaması bir kere söz konusu olamaz. Yaşanılır bir çevre için önümüzde olmalıyız. Hepimiz belki yakalarımıza çevreyle alakalı rozetler takmalıyız. Hatta ve hatta farkındalık oluşturmakla birlikte çevreye olan duyarlılığımızı ifade etmiş olalım. Bu arada tabii bu, bunlar bütün hayat devam ediyorken maalesef bayağı hissettik. Yani üç sefer aşağı indik. Bir deprem felaketi, bir depremle karşı karşıya kaldık. Allah beterinden korusun. E, bozmamızdan mütevellit işte su baskınları, seller, depremler, yangınlarla boğuşuyoruz. Esas itibariyle insanlığın geldiği bu noktada e, dünya üzerindeki hakkaniyetin de bir nevi bozulduğunun alameti, zayikasıdır bu esas itibariyle. E, ben e, sözlerime son verirken tüm dünyada adaletin ve e, eşitliğin süre geldiği ve bununla beraber çevre
Öncelikle değerli basın mensupları, Dünya Çevre Günü bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana her yıl beş Haziran tarihinde çevrenin korunması konusunda dünya çapında imzasıyla Türkiye Çevre Haftası. Bu sayede yalnız bir gün değil, bir hafta boyunca tüm Türk bu karar dolayısıyla Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz.
AK Parti olarak gelen pek çok çevresel soruna acil çözümler üretirken bir yandan da orta ve uzun vadeli hedeflerimizi bataklığa dönmüş su kaynakları, hava kirliliğinden nefes alınamayan şehir manzaraları artık tarihe karışmıştır. Şehirlerimiz yenilenebilir ve temiz enerjiyi konuşmakta, bu kulvarda adeta birbirleriyle yarışmaktadır. Geçtiğimiz yirmi yılsız hizmet milletimize kazandırdık. Ve mücadelede tüm dünyanın olmazsa olmaz olarak görüldüğü yenilenebilir enerjide dünya genelinde orman varlığı her geçen gün azalırken Türkiye olarak orman varlığını artıran nadir ülkelerden biri oldu. Yılda iki milyon hektar dördüncü sıraya yerleştik. Orman varlığının yanı sıra kentsel yeşil alan varlığımızı arttırmak adına seksen bir ilde seksen bir milyon metrekare millet bahçesine sunduk. Korunan alanlarımızı yüzde dokuz nokta altıdan dokuza çıkardık. Ülkemizde yüz dört kilometresi millet bahçeleri içerisinde olmak üzere toplamda iki yüz yedi kilometre ve yüz seksen yedi kilometre yeşil yürüyüş yolunun yapımını tamamladık. Atıkların ekolojik zararını önlerken İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından başlatılan ve uluslararası çapta ödüllere dair sıfır atık projesini tüm yurtta yaygınlaştırdık. Ayrıca belirtmeli Hedefler Bakanlığımız bünyesinde kurulan Türkiye Çevre Ajansı faaliyetlerini aralıksız sürdürmektedir. Ülkemizde kesintisiz ulaşım ve deniz yolu altyapımızı güçlendirirken sıfır emisyonlu aracımız Türkiye'nin otomobili TOGG'u da milletimize kazandırdık. Tüm bu miras bırakmayı da ilke edindik. Ülkemizde bütün bu gelişmeler olurken Balıkesir'imize on iki adet millet bahçesi bir milyon beş yüz elli dört bin altı yüz seksen bir metrekare kazandırdık. Kazandırmaya devam ediyoruz. Balıkesir'de Çamlık ve Karesi Millet Bahçesi, İvrin'de Kepsut, Susurluk, Avran, Gömeç, Savaştepe ile yapımı devam eden Bigadiç, Dursunbey, Sazderesi, Sındırgı, Çamlık ve Kışla Millet Bahçelerini hizmete sunduk, sunmaya devam ediyoruz. Balıkesir'de iki bin peyzaj bitkisi, iki milyon üç yüz on iki bin iki yüz otuz yedi adet yazlık ve kışlık çiçek dikimi yapılmış olup kentin yeşil alan miktarının artırılmasına yönelik çalışmalara devam etmektedir. Yeşil alan varlığımızı üç yüz otuz bir bin sekiz yüz geleceğine yönelik Büyükşehir Belediye'mizin nezdinde yenilenebilir enerji kurulu güç kapasitesini dört yüz elli kilovat'a çıkardı. Yine Büyükşehir Belediye'miz tarafından hizmete alınan sekiz kişi kapasite atık su arıtma tesisi, yüz yetmiş üç bin kişilik yirmi otuz üç metreküp bölü gün kişi kapasiteli bandırma entegre su projesi, E, paket bir atık arıtma tesisi, altmış iki bin yedi arıtma tesisine ait yapım çalışmalarımız devam etmektedir. İlimizde katı atık transfer istasyonu sayısı beşten on bire yükselten beşe çıkararak iki milyon yedi yüz bin metreküp alanın rehabilitasyonu gerçekleştirildi. Büyükşehir ilimizde yer alan sağlık kurum ve kuruluşları, muayeneler, diş hekimleri gibi beş yüzün üzerinde tıbbi atık üreticisinden her gün de bertarafı sağlanmaktadır. İlimizde döngüsel ekonominin daha hareketli olması amacıyla sıfır atık pilot projeleri uygulanmaya, artık yemek toplama, artık ve artık yok atık yönetimi ve iklim değişikliği bilinçlendirme projeleri devreye alınması ve geri kazanılabilir atıkların kaynağında ayrı ayrı toplanarak döngüsel ekonomiye katkı sağlanması amacıyla tarım alanlarında ortaya çıkan geri kazanılabilir ve tehlike atıkların yönetiminin sağlanması amacıyla tarlada sıfır atık projesi başladı. Şehir Belediyemiz, İl Çevre ve Şehircilik Müdürlüğümüz koordinasyonunda Balıkesir Yerel İklim Değişikliği Eylem Planı Aralık iki bin yirmi birde tamamlandı. Çevre Haftası etkinliklerimizi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüz ile koordinasyon içerisinde planladı. Planlandı. Bu kapsamda Değirmenboğazı Mesire yerinde doğa yürüyüşü ve çevre etkinlikleri, entegre Burhaniye sahil temizliği ve çevre temizliği etkinlikleri gerçekleştirilecektir. Balıkesir il genelinde iki bin yirmi bir yılı toplamında otuz altı adet mavi bayraklı plajımız bulunmaktadır. iki bin on yılında başlayan mavi bayrak çalışmalarımız her geçen yıl artarak devam etmektedir. Değerli basın mensupları, Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti olarak her alanda olduğu gibi çevre konusunda da samimi ve gayretli çabalar ortaya sözde çevrecilerin yaptığı gibi çevreyi kullanışlı bir siyaset alanı olarak görmüyoruz. Bizim için çevreci olmak, çevreyi ve tabiatı korumak ve yaşam çevreci olmak, vatandaşlarımızın doğayla iç içe vakit geçirmesini sağlayacak millet bahçelerini hizmete sunmaktır. Bizim için çevreci olmak, elektrikli aracımızı TOGG'u üretmek, Türkiye'nin iddiasını dünyaya duyurmaktır. Bizim için çevreci olmak, atıkların çöpe atılmayacak kadar kıymetli olduğunu bilip sıfır atık projesini hayata geçirmektir. Bizim için çevreci olmak, atık su yolu hedefini ortaya koymaktır. Bizim için çevreci olmak, ülkemizin yeşil kalkınma devrimi ile birlikte iki bin Balıkesirler olarak evlatlarımıza yemyeşil bir yeryüzü, masmavi bir gökyüzü bırakmak, çevreyi korumak, yaşatmak ve beş Haziran Dünya Çevre Günü'nü kutluyoruz.
Evet kıymetli arkadaşlar, bu tatil gününde vaktinizi ayırıp geldiğiniz için hepinize şükranlarımızı arz ediyoruz. Seneye inşallah daha güzel bir çevreyle buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Kıymetli yönetim kurulu dava arkadaşlarımız, bir araya geldiğimiz bu basın toplantımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Bu arada sözlerime başlamazdan önce bu tüm ecdadı ceddatımızı hürmetle, saygıyla ve rahmetle yad ediyoruz. Yine e, Haziran'ın ilk haftası bir yedi Haziran tarihleri arasında Dünya Türkiye Çevre Günü olarak kutlamaya başladık. Bu etkinlik nasıl yapılacak? Biraz sonra Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Başkanımız Nuri Çakmak kardeşim size basın bildirisini sunacak.
Alo e, abi e, bırak eve bırakabilirsin. Eve bırakabilirsin abi. Evde insan var. Ben şu an müsait değilim.
Bunun evvelinde bir iki kelam etmek isteriz.
Ben açacağım kapıyı.
Değişiklikleri birçok sorunları da beraberinde getirdi. Tabii bunun tek müsebbibi olan yine insanoğlu bizleriz. Kendi elimizle